Günaydın. A Haber, A Haber Radyo ortak yayınında Hayat Kürleri ile karşınızdayız. Bugün stüdyomuzdan dışarı çıktık. Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ne geldik. Sorularınıza cevap vereceğiz. Kürlerimizi burada, yerinde, belki de topladığımız bitkilerle yapacağız. Ama öncesinde programın içeriğinde neler var siz bir göz atın. Profesör Doktor İbrahim Saracoğlu ile birlikte Hayat Kürleri başlıyor. Hocam günaydın.
Günaydın, hayırlı günler.
Teşekkür ederiz hocam. Bugün yine en sevdiğimiz yerlerden bir tanesindeyiz.
Evet.
Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ndeyiz. Şu anda da Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nin serasının önündeyiz. İçeride neler olduğunu değerli hocamla birlikte sizlere gösterelim. Buyurun hocam.
Yani bir şey söyleyeyim Hüseyin.
Elbette.
Yani burası gerçekten Zeytinburnu Merkez Efendi Tıbbi Aromatik Bitkiler Bahçesi. İnsanlara Yaradan'ın yarattığı envai çeşit bitkilerin bir kısmı, yani %1'ini burada görebilecekler. Bitkileri tanımak, Allah'ı tanımak, tabiatı tanımaktır. Dolayısıyla işte bu şeyde çok güzel bir ayet var. La tufsidu fil ard. Yani fil ard yeryüzü, toprak yüzü demektir. La tufsidu yani fesat çıkartmayın. Dolayısıyla işte bunlara katkıda bulunabilmek için insanların önce neyin ne olduğunu anlaması lazım.